İyi akşamlar dostlar. Bugün Pasifik Eurasia, E A bir Capital ve Forte Bilgi İşlemi arkadaşlar bildiğiniz gibi artı kapattı. Bu da bizim için tabii ki olumlu olarak karşımıza çıktı. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Peki ne kadar gidebilir? Hemen hemen istatistikleri verdikten sonra arkadaşlar bununla ilgili de bir değerlendirme yapalım. Şurası arkadaşlar anladığım kadarıyla şöyle düzelmedi herhalde de şurayı hemen düzeltelim. Evet. Şimdi arkadaşlar e, toplamda e, Pasifik Eurasia yüzde otuz üç nokta sıfır dört kazandırdı. A bir Capital yüzde yirmi civarı, Forte Bilgi İşlem'de yüzde otuz üç civarında kazandırdı ki bu da normal zaten. Yani yüzde on, on, on diye gidersek yüzde, e, tabii on birer gibi artar. yüzde otuz üç ve yüzde yirmi olarak karşımıza çıktı. Peki burada e, bizim beklentimiz ne? Bizim beklentimiz arkadaşlar hemen şöyle anlatalım. Toplam hissenin e, yüzde onun satılması arkadaşlar genelde tavanı bozuyor. Bakın. Şimdi e, Pasifik Eurasia'nın otuz dört milyon lotu varmış arkadaşlar. Peki kaç milyon arkadaşlar sattı onu da söyleyelim. iki milyon iki yüz bin. Tavanda kaç var? kırk sekiz milyon arkadaşlar. Bakın şu tavandaki aslında çok da fazla aldanmayın. Bunu biz C V N'de gördük arkadaşlar. C V N'de herkesi sevdiler. Onu söyleyeyim. Bir anda langırt diye bir çektiler. Haydi güle güle şu aşağı doğru indi. Ondan sonra tabii artışa geçti. O da farklı bir durum ama şu aşama arkadaşlar yüzde ona yakın bir durum söz konusu tavan bozması için. Ama ne zaman bozar o zaman kabaca şöyle düşünürsek arkadaşlar bir aksilik olmasa herhalde ee, iki günümüz daha var. Maksimum iki günümüz daha var gibi gözüküyor. Ha, taban bozup tekrar tavan gidebilir. Ona bir şey diyemem ama maksimum arkadaşlar iki günümüz var gibi gözüküyor. A bir Capital zaten bildiğiniz gibi yola daha yeni başladı. Bunda arkadaşlar toplam üç buçuk milyon lot olması gereken şu an daha iki milyon yüz bin lot gibi bir açığı var yüzde onu tamamlamak için. Şu an toplam hissenin arkadaşlar yüzde dört nokta sıfır dokuzu işlem görmüş. Satılmış daha doğrusu alıp satılmış, alıp satılmış. Ee, bu da arkadaşlar dediğimiz gibi biraz daha fazla. Bir üç gün bunda bir ihtimal daha fazla e, pay var gibi gözüküyor. Forte Bilgi İşleme baktığımız zaman arkadaşlar bu da hemen hemen Pasifik Eurasia ile aynı boyutta gibi gözüküyor. Şu anda hisselerin yüzde altısı arkadaşlar işlem görmüş gibi gözüküyor ilk üç güne baktığımız zaman. Burada kritik sınır neydi arkadaşlar? yüzde on üzerine çıkmaması. Yani daha doğrusu çıkartmıyorlar. Genelde yüzde onun üzerine çıktığı zaman yani bir alarm zilleri kafamızda çalsın öyle söyleyelim. Yani şu an dediğimiz gibi arkadaşlar Pasifik Eurasia'ya iki gün daha, iki defa daha tavan yapma şansı var. Şu tavanda bekleyeni hiç sormuyorum arkadaşlar. Onu benim çok da ilgilendirmiyor. Neticede adamlar koyuyor langırt diye çekiyorlar bir anda. Ondan sonra A bir Capital'da arkadaşlar üç gün payı var gibi gözüküyor. Forte Bilgi İşlem'de arkadaşlar iki gün daha payı var. Tekrar söylüyorum, bunu neye göre söyledik? Satılan işlem hacmi arkadaşlar toplam yani hisse senedinin arz edilen hisse senedinin yüzde onunu geçince. Genelde bu şekilde bir görüntü karşımıza çıkıyor tavan bozma için. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.